Sevgili Lezzet Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çay saatine çok yakışan çaylı limonlu harika bir kurabiye yapıyoruz. Lafı fazla uzatmadan hemen tarife geçiyorum. Geniş bir kaseye 200 gram oda ısısında tereyağı aldım. 1 adet yumurta kırıyorum. 1 çay bardağı pudra şekeri ekliyorum. Sonrasında pudra şekerine bulayacağımız için daha fazla şeker eklemiyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekliyorum. 1 paket bergamot aromalı çay ekliyorum. Kokulu çay. Sevmiyorsanız normal çay da olabilir. Poşet çaylardan ekliyorum. Onlar daha ince olduğu için. Seviyorsanız 2 paket de ekleyebilirsiniz ama 1 paket yeterli geliyor bence. 2 tane limonum var. Daha öncesinde yıkamıştım. Rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Çok ince değil. Rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Çok beyaz kısımlarına getirmiyorum ki acı olmasın. Yarım limonun suyunu sıkıyorum. Lezzet patlaması yaratması için de yarım çay kaşığı tuz ekliyorum. İlk olarak 2 su bardağı un ekliyorum. Unu her zamanki gibi yavaş yavaş ekleyeceğim. 2 bardaktan sonrasını yavaş yavaş ekliyorum. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar iyice yoğuruyorum. 200 milimlik bardakla 3,5 su bardağı un ekledim. Kıvamı da gayet güzel. Şu şekilde göstermek istiyorum. Ele yapışmıyor, yumuşak. İsterseniz yassı bir şekil verebilirsiniz ya da benim gibi minik minik lokmalık kurabiyeler yapabilirsiniz. Ben bu şekilde çok daha seviyorum. Hafif üzerine bastırıyorum.
Yaklaşık ceviz büyüklüğünde bir parça alıyorum. Yine göz kararı. Yuvarlıyorum onları. Şöyle üzerlerine bastırıyorum. Hafif bir şekil veriyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Kurabiyelerin hepsini yuvarlayıp geliyorum. Kurabiyeleri önceden ısıttığım alt üst ayarlı 180 derece fırında pişiriyorum. Çıkarmadan önce kontrol ediyorum. Altında hafif bir pembelik varsa pişmiş demektir. Pişmesi için fırına gönderiyorum. Kurabiyeleri fırından çıkardım. Çok kısa bir sürede pişti. Şu an çok sıcak ama yine bir tanesinin altını şöyle kontrol ettim. Ilınması için kenara alıyorum. Kurabiyelerin çok soğumasına izin vermiyorum. Ilıkken pudra şekerine buluyorum. Çok soğuduğu zaman pudra şekerini içine güzel almıyor. Benim gibi sabırsızlananlar için de, tek tek uğraşmak istemeyenler için de kurabiyelerin hepsini buzdolabı poşetine aldım. Pudra şekerini üzerine döktüm. Hızlıca sallıyorum poşeti. Kurabiyelerin her yerine pudra şekerinin bulaşması için. Bu şekilde ılık olduğu için çok fazla içinde bırakmıyorum. Hemen poşetten almak zorundayım. Yoksa nemlenip pudra şekerleri erir, güzel bir görüntü vermez. Çok sert hareketlerle yuvarlamıyorum. Hafif hareketlerle kurabiyemiz kırılmasın. Bu kadar yeterli. Hızlıca poşetin içinden alıyorum. Tek sıra halinde soğuyana kadar tek sıra halinde diziyorum. Yine pudra şekerini eritmesin, kötü bir görüntü vermesin. Kurabiyelerimiz hazır. Çayınızın ve kahvenizin yanında harika bir lezzet. Mutlaka deneyin. İç dokusunu da göstermek istiyorum. Kıyır kıyır harika bir lezzet. Bu aromalı kurabiyeyi mutlaka deneyin. Tüm aşamaları birlikte yaptık. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına sorularınızı bekliyorum. Gördüğüm an size dönüş sağlıyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diliyorum.